Üç tane kız kardeşi Zeynep, Hayriye Zişan ve Ecrin. Hayriye Zişan e, hafız birisiydi. Ecrin de hafızlığa başlamış birisiydi. Ve o üç e, kız kardeşi kurtarabilmek için tam e, yirmi altı saat e, mücadele ettik. E, kardeşlerimizin, üç e, kızımızın cansız bedenini ablalarına teslim etmek artık insanın dayanacak gücünün kalmadığı bir yer. Fatma kızımızın her birimizi etkileyen şu mesajı yayınladı. Abi çok teşekkür ediyorum. Yani ağzımdan kelimeler çıkmıyor. Ama samimi tavrınız beni çok duygulandırdı. İyi ki sizin gibi iyi insanlar var. Hiçbir şeyim kalmadı. Tek şeyim evimdi, ailemdi çünkü. Ama şimdi etrafımda kocaman kalbi olan insanlar oldukça yine bir şeyler düzelecek gibi. Ailem şehit oldu. O yüzden güçlü olmalıyım.